Yani benim çok sevdiğim, ben Çağan Hoca'yı da çok seviyorum. Alina kardeşim gibi. O yüzden çok mutluyum burada olduğum için.
Çağan Irmak'ın da Alina Hanım'ın da ilk tiyatro oyunu.
Evet.
Siz düşünür müsünüz tiyatro oyunu sizi?
Kameralara doğru konuşabilir miyim rica etsek?
Heh, kameraya doğru mu?
Sorular ortadan soralım.
Ya, o her zaman herkesin isteyeceği bir şey o. Hep o istekle yaşıyorsun hayatını ama kısmet ne zaman denk gelirse o zaman kısmet oluyor gerçekten. O yüzden
Peki sizden bahsedelim. Antalya Altın Portakal'da ödül aldınız.
evet.
Duygularınızı alalım biraz.
Çok güzel ve özel bir gündü hayatımda gerçekten ama şimdi bugün bunu konuşmayalım çünkü Alina'ların günü ve Çağan Hoca'nın günü, o yüzden yani o film zaten Kasım sonunda vizyona girecek, o zaman uzun uzun konuşuruz. Ama burada olduğum için çok mutluyum çünkü Alina da Antalya'da Erken Kış'ın ilk gösteriminde yanımdaydı ve öyle bir ortamda onun benimle olması bana çok iyi geldi. O yüzden özellikle burada olduğum için çok mutluyum şu an.
Paramparça dizisinden sonra dostluğunuz hiç bitmedi, değil mi?
Yok ya, kardeşim yani hiçbir farkı yok şu an.
Kardeş.
Siz neler yapıyorsunuz aslında, biz sizi çok da göremediğimiz için kendinizle alakalı da
Evet, ben
Panonun
soru sormak durumunda
evden çıkmadım,
arkasından soralım.
kalıyoruz.
çıkmıyorum genellikle.
Peki.
Yo, ben yeni geldim işte Antalya'dan. Çok bir şey yapmıyorum. Çalışmadığım zamanlarda genelde çok dışarı çıkma biri değilim yani. O yüzden öyle.
Burak Bey nasıllar peki, onu da soralım.
İyi, güzel.
İlişkinizi soralım.
O da mutlu.
İlişkiniz Sergiden de bir beraberliğiniz var, nişan da oldu aslında ama bir evlilik olacak.
Evet, evet. Yüzüğüme baktın gör.
Evet.
<laughs>
Yakın zamanda bir evlilik bekliyor mu sizi? Neler söylersiniz siz bununla ilgili?
Ya valla çok istiyoruz ikimiz de. Ama hani keşke biri bizim yerimize planlasa ve bir anda biz evlensek. Hani bütün <laughs> evet.
Değil mi? Süreç uzun.
Yani o üşengeçlikle uzuyor. Yoksa çok istiyoruz yani.
Peki inşallah yakın zamanda hayırlı olsun tekrardan. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Çok iyi seyirler. Sağ olun.
Çok teşekkürler,
Teşekkürler.
Yakın plan var mı Leyla?
kolay gelsin.
Çok soruluyor.
Hiç ya ben o kadar filme odaklıydım ki hiç düşünemedim bile, öyle söyleyeyim.
Neler?
Şimdi bitti o, yani vizyona yeni girecek ama en azından stresi bitti. O yüzden olursa konuşuruz zaten.
Tebrik ederiz seni.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin.